İptal oldu dayı. Yiğit ne yapıyoruz?
Operasyon iptal.
Allah Allah.
Bakalım kanka biz bir school'a doğru gidelim ta.
Civan'ım nereye gidelim?
Araba arak kanka.
<laughs> Şuraya gidelim gel.
Beşli pompalı tamam yeter bana bulut. Kask gelirim.
M dört buldum gel.
I got supplies.
Gelirim.
Mermi var
I got
M dört buldum ki amına koyayım.
burada.
supplies.
Almıyorum onu.
Ben de M dört buldum. Ay yarmaya devam
Benzin var mı?
Benzin basıyorum.
etmiş lan bunlar tabi. Geçerim herhalde. Cross atsana bir tabi.
Tamam atarım, geç sen.
Benzin bassana bir tane.
Bir tane daha basıyorum.
Geçiyorum abi.
Tam geç. Okey.
Civan geleyim mi? Gelelim biz de.
Info vereceğim abi.
Tam geldik ya. Ta vurur varsa.
Bir pik atan yok ya. Bu evde bir tane araba görüyorum.
Watch out.
Bak şu an girdi o.
Abo.
Az önceki takım dediğim takım.
Geliyorum ben de. Bu arada fightlıyor.
Geniş, genişletmeye çalışıyorlar.
Mac de giriyor oraya.
Ha gördüm. Bu kim? Size mi?
Hayır.
Hayır. Bir tane şurada.
Watch out.
Mantara geçtim.
Watch out.
Bana geldi.
Beyler şu benzinliğe doğru genişletiyorum.
Gelmedi. Bana geldi. Gelmedi. Sıkmıyor mu direkt? Eve girdi o da.
Knock finish atabiliyorsun.
Eve girdi. üç üç ev şu an.
Sağa doğru genişletiyorum.
Bu geri sağa doğru gidiyor. Bir şeyler yapıyor abi. Uçuyor, kaçıyor.
Watch out.
Gel, gel gelseniz üstü açık oldu. Rotasyon çok zor bize.
Mantardayım ben
E, ev bir
Sağdan
de.
buggy kaldı.
Watch out.
Ev bir buggy kaldı.
Görkem kullansana şunu.
Evi bayarsam gireceğim. Ev tek kişi.
Git abi ne yapıyoruz?
Gelsenize bana beyler. En arkadan falan şu taraflardan oynarız.
Tam geliyor.
Oyun mu kuracağız? Vurmuyoruz bunları.
Ara, a- araba bakıyorum. Ya önümüz iki takım orası. İkili evdekiyle senin önündeki farklı takım.
Görmüyorum abi hiç araba.
Yok aynı takımlar abi. Geri geçtiler yere.
Ha. Görkem kullansana. Hangara doğru çık.
Olur abi.
Vereceğim ya. Vereceğim info araba var diye.
Oğlum ev dolu lan. Araba değiştim de.
Ananı sikeyim.
Beyler öleceğim ben. Bakabiliyor musun kim
Ev tek
Görmüyorum şu sıkan çocuğu.
birine?
galiba lan.
Sıktım biraz, sıktım.
Çok iyisin abi. Çok iyisin.
Civan arka.
Alan dışı bunlar.
Böyle yapıyorum.
Bak bindi çıkıyor geriye doğru. Bir tane yedi.
Watch out.
Civo sana doğru gelebilir.
Bana geldi.
Arkaya doğru çıktı.
Gel hemen gel. Gel. Lootunu tara,
Yapmışlar.
Tara lootunu tara lootunu.
tara lootunu.
O altı açıyorum bir.
Buggy'yi gördüm harekette.
Ne kadar hızlan abi belki.
Benzin basıyor.
Watch out.
Bana geliyorlar.
Buggy durmuş ağaçta. Oğaz geliyor. Buggy de ağaçta durmuş. Dikkat edin ona.
Watch out.
Buggy cross.
Uaz'ı vurun vurun Uaz'ı. Nice oğlum.
Nagos.
Bak giden hak.
Nice. Mek geldi.
İkisi de orada.
Bir daha nak.
Mek'e vurdum iki tane. Mek'e iki tane vurdum.
Sen solası var lan.
Bitti.
Çok
Öldü Mek öldü Mek
Evden
iyisiniz lan.
öldü.
evden yiyorum, dikkat edin, evden yiyor.
Eve dikkat edin, eve dikkat edin. Bitti bunlar. Kanka uçak tarafına bakacağım açılmış mı diye. Uçak geldi,
Ta orası sende
Alan
uçak geldi, uçak
kuzen.
vuruyor mu?
geldi. Geldi üstümüze geldi kanka.
Tamam cross atın beyler bize.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Ta en sağ buggy açmış ta.
Ondan hariç, ondan hariç kanka. Biliyorum, gördüm onu.
En sağda buggy var ta.
Ben alan dışında kaldım, kit basıyorum sürekli beyler.
Uçağı da vuralım ya.
O baginak, baginak, baginak.
Çok iyisin.
Tamam beyler, o buggy'yi oynuyorum Civan.
Abi oraya direkt yükseleyim mi?
Yüksel yüksel geliyorum Görkem.
Evet evet buggy'ye geçiyorum ben, buggy'ye geçiyorum.
Geçiyorum ben de geçiyorum.
Yönelteceğim sizi. Civan ta ta tağın önüne oyna Görkem, tağın önüne oyna.
Geliyorum ben de abi.
Benim önümde üstünde adam var.
Abi geldim.
Boğaz da burada önümde.
Döndüm ben onu.
Ta biri şurada görmemiş gibi yapıyor.
Aynen gördüm Uaz'da abi.
Boğaz da nak, Boğaz da nak.
Abi.
Yiğit abiye geldim.
Bir canı bir biri şurada.
Kanka canım yok, canım yok. Kitleyim.
Lan Uaz'da bir tane daha var.
Nerede Yiğit abi markat? Yiğit abi sola bak, Yiğit abi sola bak, yükseldi Yiğit abi sola bak.
Tepeye ağacı. Nako.
Üstüme oldu, üstüme koştu.
Nak Nako nak içeri girdi.
Gel. Nerede kaldı?
İçeri girdi beyler.
Nerede kaldı?
Sonuncusu buggy ile çıktı kaçıyor.
Burada üstümde bir yerde.
McLaren geldi yanıma. McLaren yükseldi.
Vurdum onu, vurdum ta.
Tamam, tamam, tamam kuzen. Beyler arabalar yükseldi evden. Geliyor bak yine. Dolaşıyorlar.
O çıktı değil mi arkamız?
Evde dolaşıyorlar.
Arkamız çıktı değil mi beyler?
Bir nak yedi, S T G
Ta cross'u
Şurada bir yerde dolaşıyorlar
nak yedi. Yok S
çok iyi oraya, dikkat et.
kanka.
T G değilmiş.
Tamam buradan oynarımız var beyler ya.
Gelirse info verir misiniz bana yaklaşıyorlar diye?
Ben duyarsam söyleyeceğim.
Ben de duyarım abi.
Hayır lan.
Ben benim taraftan bahsediyorum.
Ta yukarı gidiyor ya.
Aa.
Hak yemiş olabilirler abi.
Civan ben gezi ben geziyorum oğlum, geziyorum.
İyi olur, iyi olur. Seni sana sıkmaya çalışırlarken vururum hepsini.
Gelirse bakacağım ben. Ben evi kendime cover aldım ağacı. Ağaca koştum Civan.
Tamam.
Şurada adam var lan.
Dedim ya abi Amix değişik oynuyor diye.
Yok yok görüyorum orayı.
Amix onlar.
Ta bize yönelsene ta.
Bakın ben.
Geldim geldim.
Geliyorlar.
Boğaz'ın arkasındayım abi.
Civan şuraya bak. Bir canı var Civan onun.
İki nak, iki nak, iki nak.
İki nak.
Çok iyisiniz.
Nice lan. Sen daha gidiyor sol altta.
Matkaba geçtim. Matkaba geçtim.
Safe'im ben.
Bir de altı x kullanmayacağım ya. Sollu genişlettim bir tabinin oraya geldim diye.
Civan orası yük- yükselebilir, dikkat et. A P G fightlıyor Civan.
Yo yo onlar başka yere gitmiş. Başka yere gitmiş onlar ya.
Önümde fightlıyorlar abi.
Arabayla geleceğim.
Bana yükseliyor. İzin vermiyorum.
Geliyorum ben de.
Yükseldi direkt. Durdu durdu. Durmadı. Gelsenize kovak.
Geldim geldim.
Buggy mi diyorsun? Buggy aşağı indi.
Ha gidelim eklerim.
Mek.
Kaçtı.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Şuraya doğru genişletelim mi? Şu tarafa.
Bir alan kapansın abi.
En aşağıya, en aşağıya doğru genişletiriz.
Geçebilirim.
Benim yerimi görün. Yatarak cross atacağım size.
Aynen açılın kanka sağ alta doğru.
Tamam ya. Bak ev boşaldı zaten beyler.
Şu sarı sarı tarafına doğru.
Evi vurduk. Şuraya kadar açabilir biriniz. Sağlam arabası olan.
Açıyorum ben.
Bende üstü açık oğaz var.
Buggy de az.
Civan şuraları falan infolu oğlum. Gör yani sadece. Yanına gitme. Varsa çünkü tekerini almasın.
Abi bir şey görmedim orada.
Lan çocuğu gördüm lan.
Bu tarafta. Önümdeki kompta araba yatıyor.
Şu an cross almayın hiçbir yere. Mirado mu?
Mirado buggy yan yana yatıyorlar.
Gördüm aynen.
Biri şu McLaren'da yatıyor kanka.
Gördüm gördüm.
Araba yükseliyor bana bu taraftan.
Galiba yani.
Ziol solumuz.
Çıktı oradan Civan.
Çıktı. Şura.
A P G finish yedi beyler. Şurası Ziol finish yedi, finish yedi.
Oğlum ne sektin lan.
İki finish yedi, iki finish yedi.
P S F nak yemedi. Nasıl oldu bu?
Beyler şurada bir kişi yatıyor ha, bilginiz olsun.
Nerede ta? Çıktı oradan, onu mu diyorsun?
McLaren, şurada McLaren var.
Nak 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 nak.
Nereye gitti amına koyayım?
Yatan mı nak Civan?
Beyler kulübenin kulübenin kompu nak. Mirado nak, Mirado.
Mirado'yu alamaz o zaman. Mirado'yu killeyelim ya beyler, görün. Geçti biri ona.
Mirado'nun üstüne aldı adamı götürdü abi. Gitmişler.
Yukarı doğru çıkarıyor. Şuralarda buggy dolaşıyor. Alt taraf farklı takım.
Kulübe var mı bizim kulübe?
Var var. Var.
Abi araba yapmak için şey yapak ya.
Gel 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 gel. Fight açtım gel. Yükseliyorlar beyler direkt gel.
Beyler Civan'a doğru geliyorum. Gelin hep birlikte arabalara binin.
Kite durdum. Kite durdum, kite durdum. Yükselin direkt siz.
Kanka şu ağaçta girin. Şu ağaçta girin. Şu ağaçta girin.
Eksikler, eksikler, eksikler.
Şu ağaçta girin. Cross'um girin kanka şu ağaca. Geri kaçıyor.
Abi döndüm ben direkt.
Nak o da nak.
Nice. Gel Civan, şey Görkem gel.
Görmüyorum abi elemanları.
Arabayla dolaşalım.
Dolaş koştum ben de. Yatıyordur burada bir yerde.
Kulübe kaldı galiba ya.
Abi altımız fight'ı buradan görüyoruz lan.
Lan fight çıktı. Yürü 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 yürü.
Gel gel.
Yürü oraya yürü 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 gel.
Geldim.
Hmm, bitti ora.
Bitti mi? Amik bitti, Amik bitti.
Nak atmış tamam X.
Nak var gel.
Geldim geldim.
Nice.
Önümde Civan.
Yatıyor Yiğit abi, yatıyor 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 yatıyor.
Gez vuracağım gez. Lan öyle. Kulübe kaldı beyler.
İki kulübe kaldı.
Tamam kulübe kaldı.
Kulübe yatarak sprey atacağım.
Cross'um cross'um.
Git git Civan, git git patlat Civan. Neydim yok.
Abi benim de neydim yok.
Benim de yok abi o yüzden.
Bende de ne diyor?
Burayı kes Onur. <laughs> Sen de git. Görkem'in yeri güzel.
Benim yerim güzel.
Dışarı çıkar ya da dışarı çıkarsa bu görüyor mu Görkem?
Hepsini görüyorum hepsini.
Loot arıyorum da loot yok.
Abi bence ben gideyim kafa atayım vurayım hepsini, ne diyorsun?
At kafasına
Zaten
Bunda da yok bomba.
patlarım ben. Mekin, Mekin sağında durursan sana hiçbir şey yapamazlar.
zaten siz çıkarmazsınız Yiğit abi. He.
Mekin sağında durursan sana hiçbir şey
Çok iyi cross'um var Civan.
Tamam
Çıkarsa vururum.
yapamazlar.
git Görkem git Görkem git Görkem dediğim yere.
Neyi çekmiş olabilir ama. Neyi çekmiş olabilir. Ah!
Oğlum kulübe birmiş.
Şurada lan.
Beyler kulübe kapatın.
Kaç canı var bunun?
Kulübe bana çıkıyor şu an.
Kaç canı var bunun? Kaç canı var bunun?
A, canı az, canı az kuzen, canı az. Kite oturmuş olabilir. Nerede Gö- Civan?
Ağaçta ağaçta yükselince göreceğim. Sen de sen görüyorsun şu an ağacı.
Tamam bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum, görmüyorum şu an.
Bunda ağaçta Civan.
Nice, nice, bitti.
Nice.
Nice.
Leş beyler.
Oğlum kulübe nasıl iki değil? Kulübenin içinde ilk başta adam var mıydı Civan?
Evet bir kişiydi abi. O yüzden ben sana iki deyince şaşırdım.
Sonradan Mac geldi oraya. iki dedim.